اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hatta'yı görüyorduk arkadaşlar. Hatta neydi? Üç veci üzerine gelenlerden de değil mi? Hatta'nın carrı olduğunu görmüştük geçenki dersimizde. Şimdi arkadaşlar ikinci manasını göreceğiz. Üç manadan ikinci manası. O da neymiş? Vel vechu thani en tekune harfe atfin. Harfı yazmış ama yanlış. En tekune yani hatta'nın ne olması? Harfe atfin. Evet arkadaşlar, hatta atıf harfi olarak gelebilir. Hani vav mesela fa, thümme var ya, işte orada hatta da sayılıyordu da. İşte o hattadan bahsediyor arkadaşlar, tamam mı? Atıf harfi. Atıf harfi olduysa arkadaşlar önceki hükmü neyse ondan sonra gelen de hükmü odur. Atıf harfidir. Hatırlayın zaten neydi? Tufidu mutlakal cem'. Neyi ifade ediyordu arkadaşlar? Mutlak cemi'i ifade ediyordu. Aynı kelvav gibi. Mutlak cemi' ne demek arkadaşlar? Şimdi bak cemi' bir de mutlak kelimesi var değil mi? Cemi'den kastımız ne? Yani hükümde bir olmaları. Öncesinin ve sonrasının, tamam, hattanın öncesi ve sonrası matuf matuf aleyhin hükümde cemi' değil mi? Bir olması. Mutlak peki ne demek arkadaşlar? Mutlak. İster böyle bir olsun, ister böyle bir olsun, ister böyle bir olsun demek. Aynı vav gibi değil mi? Mesela vav'da neydi? Mesela câ zeydun ve amrun. Şimdi hüküm ne burada? Hüküm gelme. Bak cem'ne mutlak cemi hükümde birler değil mi? Amr da gelmiş. Câ zeydun ve amrun, doğru mu? Peki ama bu mutlak. Yani ister ne demek? İster Zeyd önce gelsin sonra Amr gelsin. İster Amr önce gelsin sonra Zeyd gelmiş olsun. İster de beraber gelmiş olsunlar. Üç şekilde. Tamam. Heh. Mutlak demek bu arkadaşlar. Yani beraberlik var ama ister böyle, ister böyle, ister böyle, ister böyle, ister böyle, ister böyle. Anlaşıldı? Üç tane çeşidi var. Bu da aynı ahi, hatta da aynı böyle. Tamam. Tertip falan illa manası gerekmiyor yani, anladın mı? Yani hattanın öncesi ilk başta, sonra hattanın sonrası geliyor. Böyle bir şey yok. Tamam mı? Böyle bir şey yok. Atıf harfiden bahsediyoruz bak ha. Ama bak şöyle bir şey var ki, yani vav gibidir dedik ya, ama şöyle bir şey var ki illa ennel ma'tufe biha, hatta ile atfedilen şeyin, hatta ile atfedilen şey ne olması lazım? Meşrutun bi emrayn. Şu iki şeyin ile birlikte şart koşulmuştur. Tamam. Sen şimdi hatta ile bir şey atfedeceksin ya. O arkadaşlar nedir? Şart koşulmuştur onda. Neyle şart koşulmuştur? İki şeyle. Şu iki şeyin bulunması lazım arkadaşlar. Anlaşıldı? Atıf yapabilmen için onunla.
Evet, neymiş arkadaşlar o? İki tane şart. Ahaduhuma en yekune. Arkadaşlar bak burada şimdi yanlışlık var. Yani şimdi en yekune gayeten lehu yazıyor bizim metinde. O gayeten lehu ikinci şart aslında. Bak birinci şart aşağıda, tamam. Gördünüz mü arkadaşlar? Ahaduhuma en yekune ba'dan. O işte arkadaşlar birinci şart, tamam. Evet. O zaman arkadaşlar aşağıdakini yani yukarıya alıyorsunuz. Ahaduhuma'dan sonra arkadaşlar ne geliyor yani? En yekune ba'dan minel ma'tufe aleyh. Ma'tuf aleyh'ten bir parça olmasıdır arkadaşlar, tamam. Bu bir. Hatta'nın sonrası yani ma'tuf. Ma'tuf aleyh'ten ne, ne olacakmış arkadaşlar? Bir parça olacak, bir cüz olacak, tamam mı? Bu şart. İki arkadaşlar yani vessani vessani şimdi işte en yekune gayeten lehu geliyoruz. Anladınız mı? Heh. Vessani arkadaşlar nedir? En yekune gayeten lehu. Lehu ne demek yani? Lil ma'tuf aleyh. O ma'tufun ne olması lazım arkadaşlar? Hatta atfedilenin ma'tuf aleyhe gaye olması lazım. Gaye. Neyde gaye olması lazım? Fi şeyin, herhangi bir şeyde. Ne demek gaye olması? En son nokta, sınır, uç olması. Neyde? Bir meselede. Mesela o şey ne olabilir arkadaşlar? Keşşeraf, üstünlük. Anlaşıldı. Mesela diyorsun ki mâten nâsu. Bak nâsu, bak ne şimdi mâtenin faili ya. Şimdi bak hatta ne geliyor? Atıf harfi değil mi? Hattel enbiya u diyeceksin. Bak şimdi bu enbiya var ya hatta ile atfedilen. Bak şimdi. İki şart var. Tabi özellikle şimdi burada şeye dikkat çekiyor. İkinci şartın örneklerini veriyor da. Sonuçta her verdiği örnekte ne arkadaşlar var? Diğer şartta tabi var. Şimdi biz yani bir tanesi, yani bir şart üzerine gidelim. Zaten diğerinin örneğini birazdan verecek. Tamam arkadaşlar. Bak burada da ne var? Leffi neşri müşevveş var değil mi? Şimdi birincisine ba'd olacak dedi. İkincisi gaye olacak dedi. Bak şimdi neyin misalleriyle başladı? Gayenin misaliyle başladı. Bir, iki, iki oldu. Leffi neşri müşevveş. El enbiya bak şimdi fe innel enbiya aleyhimus salatu vesselam değil mi? Bunlar arkadaşlar gayetun linnas değil midir? İnsanların sınırı değil midir arkadaşlar? Neyde? Fi şerefil miktar değil mi? Miktarın değil mi? Mertebenin, derecenin üstünlüğü noktasında değil mi arkadaşlar? İnsanlara gaye değil mi arkadaşlar bunlar? Yani insanlar öldü, hatta nebiler bile öldü yani. Anlaşıldı. Bak şart gerçekleşmiş. Anlaşıldı. Zaten yani peygamberler insanlardan ne arkadaşlar? Bir parça zaten. Doğru mu? O da insanlardan. Anlaşıldı. Ya da mesela arkadaşlar ne olabilir? Ve aksi. Ve aksi ne? Yani şerefin tam tersi mesela. Değil mi? Mesela ne diyorsun? Zâranin nâsu. İnsanlar beni ziyaret etti. Hatta öyle ki el haccamun. Hacamat yapanlar bile beni ziyaret etti. Yani o böyle alçak, böyle toplumda böyle yani hakir görülen. O zaman öyleymiş. İnsanlar bile arkadaşlar, yani bu hacamatçılar bile beni ziyaret etti. Bak şimdi burada arkadaşlar ne var?
Burada neye gaye arkadaşlar? Neyde? Yani şerefin tam tersi, yani aşağılıkta. Değil mi? Alçaklıkta şeref, üstünlük. Aksine şerefsizlik yani. Anlaşıldı? Ve kel kuvveti ve da'f. Kuvvet ve da'f gibi de mesela böyle olabilir. Mesela ne dedi arkadaşlar? Keşşerefat dedi değil mi? Yani gayeten lehu fi şeyin keşşeref ve aksihi ve kel kuvveti ve da'f mesela. Burada da keza. Kema kâle şairu. Bak arkadaşlar burada ikisi de var. Bak şu şiirde hem kuvvette hem de da'fta örnek var, tamam mı? Mesela ee, ne diyor? Kaharnakum. Biz sizi ne yaptık? Savaşta yendik. Hatta kimleri bile yendik? El kumate. Ne demek kumat? Cesurlarınızı bile, cesurlarınızı bile, kahramanlarınızı bile, yani kumat ne demek? Cesurlar, kahramanlar anlamına geliyor. Onları bile yendik. Bak kumate dedim değil mi? Niye kumate dedim? Nereye atfediyor arkadaşlar kumate? Kuma. Kaharna, biz, fail, kum, mef'ulü bih. Değil mi arkadaşlar? Mahallen mensup. El kumate de kuma atfettiği için kumate diyeceğiz. Onları bak bile gördünüz mü? Tamam. Bak bu neye arkadaşlar örnek? Kuvvette değil mi? Hani kuvvette gaye değil mi bunlar? Feentum siz tehabunena, bizden korkuyorsunuz. Hatta kimden bile korkuyorsunuz? Bizim içimizden olan kimselerden. El beninel asagira. Küçük oğullarımızdan bile korkuyorsunuz siz. Anlaşıldı? Bak burada ne var? Da'f var değil mi? Nereye atfediyor benina? Tehabune na. Değil mi arkadaşlar? Fiil fail mef'ul. Bak ona ayet atfediyor değil mi arkadaşlar? O yüzden benina oldu. Anlaşıldı? Evet. Tamam. Evet. Bunu anladık inşallah. Bak mesela ne diyor? Diyor ki fel kumat, bak diyor değil mi örnekte gayetun fil kuvvedir. Vel benune nedir? Gayetun fil da'ftır. Anlaşıldı değil mi? Basit. Şimdi arkadaşlar bakın neyin örneğine şimdi geçecek? Neyin örneğine geçecek? Ba'd olmasına. Tamam. E zaten bu örneklerde zaten yine bu var zaten değil mi arkadaşlar? Sonuçta yani hacamatçılar da insanlardan bir parça. Değil mi arkadaşlar? Peygamberler de bir parça. Doğru mu? Keza mesela işte bu çocuklar onlardan bir parça. Cesurlar onlardan bir parça. Anlaşıldı mı? Ama şimdi arkadaşlar özel olarak bunun örneğini veriyor. Diyor ki وَتَقُولْ أَعْجَبَتْنِ الْجَارِيَةُ. Cariye beni hoşlandırdı. Hatta cariyenin neyi bile hoşlandırdı arkadaşlar beni? Kelamuha, konuşması bile hoşlandırdı. Anlaşıldı. Bakın arkadaşlar şimdi burada parça. Kelam arkadaşlar cariyeden bir parça mı? Aslında bir parça değil. Hakikatte bir parça değil arkadaşlar. Ama hükmen parça. لِأَنَّ الْكَلَامْ كَجُزْئِهَا. Evet, hakikatte parça olmayabilir ama ama konuşması sanki arkadaşlar onun bir cüzü gibidir değil mi? Ama aslında bir cüzü değil. Çünkü arkadaşlar konuşma ancak kimle, onun kimle kaim oluyor? Kimle var? Cariye ile var değil mi? Cariyenin konuşması çünkü cariyenin kendisi olmasa konuşma olur mu? Yani o konuşma neyle kaim? Neyle var?
Neyle var? Cariye ile var. Anladınız mı? Heh, o yüzden onun arkasında bir parçası gibidir. Anladınız? Bakın bak bu mesela hükmen parçaya vermiş. Hükmen. Bir de mesela şeye örnek verin. Hakikatene örnek ver. Hakikatene. Bak aşağıda yazmış gördünüz mü? Ve tekulu fil ba'dil hakiki gördünüz arkadaşlar. O zaman bak bu parça olmak ikiye ayrılıyor. Bir hakiki parça, bir de bir de hükmü parça. Bak hakiki parça mesela arkadaşlar örneğini gördünüz mü? Ekeltü's semekete hatta ra'seha. Anlaşıldı. Bak ben balığı yedim. Hatta neyini bile yedim? Başını bile yedim. Tamam. Bak burada arkadaşlar şimdi yani başı balığın zaten parçası değil mi? Hakiki anlamda parça. Heh. Ama bak bu örnekte neyi vermiş arkadaşlar? Hükmü örnek vermiş. Tamam. Anladınız mı? Ama diyor ki bak وَيَمْتَنِعُ حَتَّى وَلَدُهَا. Ama bak sen şöyle diyemezsin. أَعْجَبَتْنِ الْجَارِيَةُ hatta veleduha diyemezsin. Niye diyemezsin arkadaşım? Çünkü arkadaşlar çocuk kendi başına zaten mustakil bir varlık değil mi? Hani cariye ile mi kaim? Değil mi? Yani o cariye olmasa da çocuk yine olur. Ama cariye olmasa cariyenin konuşması o zaman ondan bir parça değil. Bak parça olmadığı için e bizim şartımız neydi? Atıf yapabilmen için hattayla. Ya hükmü olarak ya da hakiki olarak ne olacak? Bir parçası olacak değil mi matuf aleyhin? Bu öyle değil. Anlaşıldı. Arkadaşlar peki mesela bir, bir şeyin nasıl mesela parçası olup olmadığını nereden anlarsın? Vaddabit. Tamam sana şimdi bunun kuralını verecek. Diyor ki en yukar şöyle denilmesidir dabıtı bunun. Ma sahha istisnauhu sahha duhulu hatta aleyh. Tamam arkadaşlar. İstisnası sayı olan şeyin üzerine hattanın girmesi de sahihtir. Ve ma la fela. Böyle olmayan da böyle değildir. Anlaşıldı. Mesela arkadaşlar ne gibi? Ee, Acebetnil caratu hatta kelamuha var ya. O hatta niye sen şimdi illa getir. Değil mi? İstisna edebiliyor musun kelamı? Kelam istisna edebilirsin. Çünkü hükmen onun bir parçası olduğu için istisna edebiliyorsun değil mi? Yani illa kelamuha diyebiliyorsan o zaman ne de edebilirsin? Hatta kelamuha da diyebilirsin değil mi? Ama sen şöyle diyebilir misin? Acebetnil cariyetu illa veleduha. Diyebilir misin? E veled cariyeden bir parça değil ki sen neyden istisna ediyorsun? Sen çocuğu neyden istisna ediyorsun ki? İstisna edeceksen değil mi? Ondan bir şey olması lazım. Doğru mu arkadaşlar? Bir parça olması lazım. E veled ise parça değil. O zaman bak istisnası bak sayı olmadığı için hatta da diyemiyorsun. Ama illa kelamuha diyebildiğin için hatta kelamuha da diyebiliyorsun. Anladınız mı arkadaşlar? Ma sahha istisna'u sahha duhulu hatta aleyh ve ma la fela. Anlaşıldı? Tamam. Şimdi arkadaşlar neye geçtik? Hatta'nın üçüncü anlamına geçtik. Neymiş arkadaşlar? En tekune harfe ibtidain. Hatta iptidai arkadaşlar bu geçmişti, hatırladınız mı? Yani bunun örneği de geçmişti hatta. Şimdi zaten tekrardan söyleyecek. İptida harfidir arkadaşlar. Yani hatta iptidaiye. Tamam.
Arkadaşlar böyle olursa hatta tedhulu ala thelâsete eşya. Üç şeye de girer arkadaşlar. Bir, alel mâzi nahvu hatta afav. Bak, afav nedir arkadaşlar? Mazidir değil mi? Bak neye girmiş arkadaşlar hatta burada? Yani hatta öncesine bakarsanız arkadaşlar anlarsınız ki burada hatta ne? Ayetin öncesine bakarsanız iptidai yani. Atfetmiyor. Anlaşıldı. Hadi mesela önceye kadar falan car edici de var ya arkadaşlar. Yani bir bağlantısı yok öncesiyle, anladınız mı arkadaşlar? Kendi başına başlangıç yani önceden ayrı bir şey. Vel mudari' mesela ve zulzilu sarsıldılar. Hatta yekûler rasulu, bak şimdi, şimdi yekûler rasulu okuduk da ama fi kıraate men rafa'a. Şimdi bu örnek kim için ne zaman arkadaşlar bize örnek olur söyleyin. Ne zaman bize örnek olur arkadaşlar? Yekûlu diye okursak değil mi? İki şekilde de okunuyor. Yekûlu diye okursan o zaman arkadaşlar ne olmuş oluyor? Hatta orada carı olmuş oluyor. Çünkü gizli olan bir en var. Nasb ediyor. Hatta da ne yapıyor arkadaşlar? Onu mastar tevrine sokup cer ediyor. Anlaşıldı mı? Birinci kısmı olur yani. Ama şimdi yakulu kıraatını alırsak arkadaşlar o zaman ne oluyor? İptidai olmuş oluyor. İptidai olunca da arkadaşlar yakulu diye okuyorsun. Anlaşıldı mı? Şimdi arkadaşlar bak bu iki örnekte de hatta iptidai olduğu için bak hatta afa örneğinde de anlaşıldı. Keza bu örnekte de şimdi hatta ne? İptidaiye ya. Ondan sonra gelen cümlenin de arkadaşlar dolayısıyla iptidai olduğu için şimdi afav'da ne arkadaşlar? İptidaiye ise hatta afav'da ne? Cümleyi iptidaiye, doğru mu arkadaşlar? Keza zulzilu da ne şimdi? Yakuler rasul ne? Yakuler rasul? Yakulur rasul. O da iptidaiye. Değil mi? İptidai olduğun için arkadaşlar İrab'dan mahalli olur mu bunların? Olmaz. Şimdi demiştik ki iptidaiyenin İrab'dan mahalli yok. Anladınız mı? Evet. Hı. Tabii da hatta arkadaşlar iptidai olduğu için bir ameli var mı? Yok. Anlaşıldı. Keza arkadaşlar neye de girer? Bak mesela burada girmiş. Yekule mudariye girmiş. Ve alel cümletil ismiye dedi ki üç şeye girer. Bir de cümle ismiye de girer. Mesela hatta ma'u diclete eşkelu. Bu örneği hatırladınız değil mi? İşte ondan bahset. Hani ne demek arkadaşlar? Hatta Dicle nehrinin suyu bile ne oldu? Eşkelu nedir? Yani böyle kırmızılık karışmış bir beyazlık. Öyle oldu yani. Bak ne diyoruz arkadaşlar? Ma'u diclete nedir? Müptedadır. Değil mi? Eşkelu de haberdir. Müpteda haber komple İrab'dan mahalli yok. Çünkü iptidaya cümledir. Anladınız arkadaşlar. Vakile denildi ki arkadaşlar hiye ma'al madi carratun. Neymiş arkadaşlar? Madi ile bu hatta iptidaya var ya, hatta iptidaya. Eğer madi ile birlikte gelirse cer edici bir edat olurmuş. Halbuki bak biz ne dedik? Bir ameli yok. Ama böyle bir söyle, söylemde var. Yani dolayısıyla arkadaşlar e, orada nedir? Ve en ba'daha mudmara. Ve bir de nedir? Oradaki en de nedir arkadaşlar diyor. Şimdi carra ya.
Yani orada da bir tane ne olması lazım? Hatta carre dedim çünkü gizli bir en var. Orada da bir tane en var, mudmer diyor. Mesela hatta afav örneği değil mi? Madiye mesela bunu hasrediyorlar. Yani arkadaşlar bunun hani takdirin o zaman ne? Hatta en afav. Anlaşıldı. Orada diyor en afav nedir? Söyleyin siz, yani mecrurdur. Mahallen mecrurdur diyorlar. Tamam. Ama arkadaşlar bakın aşağıda yazmış. Kâlel musannifu fil mughni diyor, gördünüz mü? İbn Hişam yani. Mughni, Mughni Lebib kitabında ne demiş? Ben bu görüşün bir selefini ben bilmiyorum demiş. Tamam. Ya bunda bir tekellüf var, zorlama var yani. Niye ne gerek var şimdi orada en bir de idmar takdir yapıyorsun değil mi? Yani iptidaya da yeterli. Niye yani takdir etmeye ihtiyacı duyuyorsun ki değil mi? Senin söylemene göre takdir etmen gerekiyor. Gerek yok yani buna. Diyor ki arkadaşlar وَقَدْ مَضَى خِلَافُ الزَّجَّاجِ وَ İbn Deresteveyh. Bu kimselerin hilafı neydi? Geçmişti. Onların demişler arkadaşlar. Demişlerdi ki iptidai hattasından sonraki cümle bu geçmişti arkadaşlar. İptidai hattasından olan cümle nedir arkadaşlar? Hatta ile cer edilen konumundadır. Ama cumhur ise arkadaşlar bunu işte kabul etmiyor. Bunu zaten reddetmiştik değil mi arkadaşlar o zaman? Onlar diyorlar ki hatta iptidai neymiş? Carredir diyorlar. Cer edicidir. Tamam arkadaşlar. Heh. Biz de arkadaşlar öyle bir şey söylemiyoruz. Öyle olsaydı hatta ma'i değil mi? Diclete derdi. Anlaşıldı. Es-sadise neyin arkadaşlar altıncısı? Üç vecih üzerine gelenlerin altıncısı. Nedir? Kella. Tamam. Aşağıda bak arkadaşlar yazmış üç numarada gördünüz mü? Kella hakkında ihtilaf edilmiştir diyor. Bu mürekkep midir yoksa basita mıdır? Değil mi? Hani bir şeyden mi birleştirilmiş yoksa zaten aslı öyleydi. Bir şeyden birleştirilmesi falan diyor bir şey yok. Anlaşıldı. Bak cumhurun görüşü arkadaşlar neymiş? Demişler gene bu basitadır. Herhangi bir şeyden birleştirilmemiştir. Anlaşıldı. Kella zaten kellaydı yani. Anlaşıldı. Ama mesela bak Sa'leb nereye gitmiş? Hangi görüşü benimsemiş? Demiş mesela bu kafı teşbih ve la-i nafiyeden birleştirilmiş olan bir şeydir. Gördünüz mü? Tamam mı? Kafı teşbih getir ke ve la-i nafiye getir. Ne oldu? Kela oldu. Kela. Sonra ne yaptık arkadaşlar? O teşbih manasından çıkartmak için, değil mi? Şimdi ke teşbih ya. Çıkartmak için arkadaşlar ne yaptık o lamı? Şeddeledik ki yani teşbihlikten çıksın. Anlaşıldı. Kimileri de mesela ne demiş? Aşağıda mesela yazıyor. Kul ve la'dan mürekkeptir demiş. Yani kul değil mi? La yani kella oldu sonra. Böyle enteresan. Anlaşıldı arkadaşlar. Evet. Şimdi diyor ki feyuqalu fiha tareten, bu kella hakkında tareten bazen ne denilirmiş? Harfu red'in ve zecr. Red'i ve zecr aynı anlamda. Ne demek arkadaşlar? Yani alıkoyma, engelleme harfi. Tamam. Mesela arkadaşlar bak kellanın arkadaşlar şimdi manalarını sayacak ya. Bu manada gelmesi arkadaşlar genel olan durumdur. Tamam. Kella genelde ne için gelir söyleyin? Red'i ve zecir için gelir. Tamam. Şimdi diğer iki manada zikredecek de. Ama arkadaşlar genelde bu manadadır. Tamam.
Mesela arkadaşlar ne gibi diyor? Kelleti fi nahvi rabbi ehanen, değil mi? Evet. Ayet arkadaşlar değil mi? Fecr suresinde geçmiyor muydu? Değil mi? Fekadara aleyhi rizkahu. Değil mi? Rızkını Allah ona daralttığı zaman, Allah ona rızkı diyelim daralttı, genişletmedi. Hemen ne der? Feyekûle rabbi ehanen. Ehaneni yani. Orada ne var arkadaşlar? Tekellim yası var, anladın? Rabbim bana ne yaptı? Ehanen. Ne demek arkadaşlar? Beni hor gördü. Böylelikle zelil kıldı. Küçülttü. Aşağıladı. Anlaşıldı bak, beni fakir yaparak, rızkımı daraltarak Allah beni böyle yaptı işte. Önemsemedi beni. İhanet etti. Ya bak böyle arkadaşlar ne yapıyor? İsyan ediyor. Anlaşıldı? Böyle der diyor yani maalesef insan. Evet arkadaşlar. Şimdi bak ne oluyor? Sonra diyor ki kella. Bak burada şimdi kella ne? Redi' ve zecr. Engelliyor. Ne demek yani? İntehi an hâzihil makale. Böyle demekten intehi, vazgeç. Değil mi? Böyle bir şey söyleme bak. Engelliyor değil mi? Bak bunu söyleme diyor bak. Gördünüz? Harf-ı redi' ve zecr işte bu. Tamam arkadaşlar. Bu neymiş? Birinci manası. Tamam. İki. Ve harfu cevabin ve tasdik. Cevap ve tasdik harfi içinde gelebilir. Aynı ne gibi arkadaşlar? Ne gibi? Aşağıda bak yazmış. Bir menzileti iyi var ya, iyi. Değil mi? Geçti ya arkadaşlar geçenki derste. İyi neydi arkadaşlar? Aynı naam gibi değil mi? Naam üç mana geliyor değil mi? Neydi arkadaşlar üç mana? Harfi tasdik, harfi i'lam, bir de harfi vaad değil mi arkadaşlar?
Harf ile bir de
Ha. Ama tabi bir fark vardı ki arkadaşlar, İ neydi arkadaşlar? Kaseme hastı değil mi arkadaşlar? İ ve Rabbi, yani İ'den sonra ne geliyor? Kasem geliyor. Bu da arkadaşlar aynı böyle. Bundan sonra arkadaşlar ne gelir? Kasem gelir, tamam. Evet. Mesela ne gibi? Kella vel kamar. Değil mi? Kella vel kamar. Evet. Ne demek arkadaşlar manası? İ vel kamar. O yalanlamış olduğunuz şey var ya. Resulün getirmiş olduğu şeyleri yalanlıyorsunuz ya. Kella. Hayır, onlar ne? Doğru. Tasdik ediyor değil mi? Vel kamar. Değil mi? Kamera yemin olsun ki. Diye böyle devam ediyor arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Bak vel kamar kaseme gelmiş. Anlaşıldı. Bak tasdik etti. O yalanladığınız şey aslında doğru. Tamam arkadaşlar. Evet. Ve bima'na hakkan. Bu da arkadaşlar üçüncü manası. Hakkan anlamına gelir. Ev ya da elel istiftahiyye ala hilafin fi zalik. Şimdi arkadaşlar bu üçüncü mana ne? İhtilaflı. Kimleri diyor ki kella hakkan anlamına gelir. Gerçekten yani değil mi? Bir de demişler ki arkadaşlar elel istiftahiye var ya. Değil mi? İstiftah yani başlangıç helası. Ne yaparak bu hela söyleyin? Dikkat çekmek için değil mi? Ela inne evliya Allah diyor mesela Allah ayette. Ne demek ela? Bak şimdi ela ile başlıyor değil mi cümle? İstiftah. Başlangıç.
İşte o başlangıç olan ela neyi ifade ediyor arkadaşlar? Değil mi? Böyle dikkat çekmeyi ifade ediyor değil mi? Yani dikkat edin, kafalarınızı kaldırın. Önemli bir şey söylüyorum. La khav inne evliya Allah la khafun aleyhim ve lehum yahzanun. Anlaşıldı. İşte diyor ki yani bu ya hakkan anlamıdır ya da el istiftahi anlamıdır. Bu konuda ihtilaf vardır diyor mesela. Kellâ la tuti'hu var ya. Bak buradaki mesela kella var ya arkadaşlar. Şimdi e, iki anlamada gel, işte getirilebiliyor. Kimileri diyor ki yani burada kasıt ne? Hakkan la tuti'hu. Tamam. Gerçekten ona itaat etme. Kimileri de arkadaşlar ne diyor? Ela la tuti'hu. Dikkat et. Bak önemli bir şey söylüyorum. La tuti'hu. Anlaşıldı. Şimdi arkadaşlar hakkan ya da ela istiftahiye. Ama ne diyor arkadaşlar İbn Hişam? Vas-savab es-thanidir diyor. Doğrusu neymiş? Ela istiftahiye anlamına gelmesidir diyor. Anlaşıldı. Evet. Yani hakkan arkadaşlar nedir? Hakka yahikku hakkanın, değil mi? Hakkan mastardır değil mi arkadaşlar? Hakka yahikkunun mastarıdır. Anladınız? Bu da diyor ki hayır diyor. Yani hakkan değildir. Ela istiftahiye manasındadır. Niçin? Delil peki ne? Likesril hemzeti fi nahvi, şu örnekte bak hemze kesrelenmiş diyor. Kella innel insane le yatgâ. Şimdi buradaki kella da arkadaşlar ne? Ela anlamında, doğru mu? Şimdi bak ya ela ya da hakkan anlamında, doğru mu? Şimdi ya ela hakkan anlamında. Doğrusu bak peki ne burada? Ela anlamında. Ne, nereden bildin? Çünkü ela'dan sonra gelen elif nun maddesi nasıl okunur? Kesre. Ela inne evliya Allah. Bak aşağıda arkadaşlar yazmış. Ela inne evliya Allah la havfun aleyhim değil mi? Ortanın en sonunda. Anlaşıldı? Tamam, orta şerhin en sonunda gördünüz mü ayeti? Bak inne diyor, gördünüz mü? Bak ela istifeden sonra elif nun maddesi nasıl gelir? İnne gelir. Bak burada ne gelmiş? Kella innel insan diyor. Hakkan olsaydı ne olurdu? En ne olurdu? Anlaşıldı. Çünkü arkadaşlar hakkan ne? Yani i'raptaki konumu mef'ulü mutlaktır. Mastar ya arkadaşlar. Mastar olduğu için mef'ulü mutlaktır. Bak sonrasında geliyor değil mi arkadaşlar? Mef'ulden sonrasına geliyor yani enne okunması lazım. Anlaşıldı. Tamam ama el ahı başlangıç bir harf olduğu için yani başlangıçta gelen zaten nasıl okunur? İnne diye okunur değil mi? O yüzden arkadaşlar doğrusu diyor ela istiftahiye anlamına gelmesidir diyor. Evet. Es-sabi'a yedincisi ve sonuncusu arkadaşlar. Üç ve üzerine gelenlerin ee, neymiş? La'dır. Tamam. Fetekunu bu la arkadaşlar nafiyeten bazen nafiye olur. Ve nahiyeten ve zaideten. Tamam. Üç tane bak anlamı var arkadaşlar. Şimdi hepsini tek tek arkadaşlar okuyalım. Fennafiyetu nefyedici olan la ne yapar? Te'melu fin nekirat nekrelerde değil mi? Amele inne kethiran çokça innenin ameli gibi amel eder. Değil mi? Yani ismini nasb, haberini ref ediyor. Yine nafiye. Neyi nefyeden? Şimdi bu hangi la'dan bahsediyor arkadaşlar söyleyin. Cinsin nefyeden bahsediyor değil mi arkadaşlar? Tamam. Sene gibi la ilahe illallah. Oradaki ilahe nedir arkadaşlar? Değil mi? İlahın ismidir.
Bak ne yapmış arkadaşlar? O ilahın değil mi? Yani hiçbir ilah yoktur. Yani ilah cinsini bak nefyediyor değil mi arkadaşlar? Heh. Bu zaten biliyorsunuz nekrelerde amel ediyordu değil mi arkadaşlar? Bunun şartları vardı ya, hatırladınız mı? Nekrelerde amel ederdi. İnne gibi aynen ismi nasb haber ref ediyor. Evet. Ve târeten ha ve ta'melu amele leyse kalilen. Şimdi bak yine nale nafiyeden arkadaşlar bahsediyoruz değil mi? Ama bazen de arkadaşlar leyse'nin ameli gibi amel eder. O zaman arkadaşlar bak la-i nafiye genelde cinsi nefyeler olarak geliyor. Bazen de leyse gibi amel ediyor. Yani ismi ref haberini nasb ediyor arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Evet. Mesela ne gibi arkadaşlar? Ke kavlihi teazze. Ne demek arkadaşlar teazze? Yani sabret demek. Sabret. Teselli ol. Sabret, teselli ol. Fela şey'un alel ardı bakiya. Yeryüzünde hiçbir şey baki kalıcı değildir. Yani bak sana bir takım şeyler, sıkıntılar isabet etmiş, belalar isabet etmiş. Bu belalara karşı ne yap? Sabret. Çünkü diyor yeryüzünde hiçbir şey nedir? Baki değildir yani. İlla bunlar gidecek yani. Sen şimdi bu sıkıntıdasın ama gidecek bunlar yani. Evet. Sonra ne diyor? Diyor ki وَلَا وَزَرٌ, hiçbir sığınak yoktur. Mimma kadallahu, Allah'ın hükmettiği şeyden hiçbir sığınak ne yapamaz? Vakiyen koruyamaz. Yani hiçbir şey seni Allah'ın kaza ve kaderinden ne yapamaz? Koruyamaz, seni engellemez. Anlaşıldı? Evet. Bak şeyun nedir arkadaşlar orada? İsmidir. Bakiyen de haberidir değil mi? Ve nahiye bir de arkadaşlar nehyedici olarak da gelebilir. Bu da arkadaşlar ne yapar? Tedzimul mudari'a. Mudari'yi cezmeder. La temnun mesela gibi değil mi? Yani açıktır zaten. Ve la yusrif fil katl gibi. Tamam arkadaşlar. Açık zaten. Ondan sonra ve zaide bir de var. Duhuluha kecüze zaten zaide dediği için değil mi arkadaşlar? Nedir zaide? Girmesi çıkması gibi zaten. Değil mi? Sana gibi ma mena'ake alla tescude diyorsun. Yani en tescude. Değil mi? Burada arkadaşlar la nedir? Zaidedir. Niye peki getirilmiş? Bak çünkü bak ma mena'ake seni men eden ne? Ella tescude secde etmenden değil mi? Ama bak etmemenden mi diyeceğiz değil mi arkadaşlar? O zaman la orada zaidedir. Zaide derken tabii ki boş anlamda değil değil mi arkadaşlar? Takviye için, tekit için geliyor. O yüzden arkadaşlar burada zaidedir. Zaten nitekim bu aynı hadise kemâ câ fî mevdi'in âkhar. Kur'an'ın başka bir yerinde de anlatılıyor. Değil mi? Sad suresinin yetmiş beşinci ayetinde arkadaşlar bu anlatılıyor. Orada ise mesela ne diyor? Kâle ya iblisu mâ mena'ake en tescude limâ halaktu biyedeyye. Bak gördün orada bak la yok. Anlıyorsun arkadaşlar demek ki orada nedir arkadaşlar? Zaidedir. Tamam inşallah. Evet burada en-nev'ur rabi'ye geçiyoruz. Dört ve üzerine gelen kelimeler. İnşallah burada duralım. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما.